Sevgili gençler merhaba. Geleceğin iletişimcilerini yetiştirmek hedefiyle kurulan genç fakültemiz siz gençleri bekliyor. Fakültemizde iki tane bölümümüz var. Halkla İlişkiler ve Tanıtım ve Yeni Medya ve İletişim bölümleri. Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümümüzde yetmiş öğrenci alıyoruz. Yeni Medya ve İletişim bölümümüzde ilk defa bu yıl otuz öğrencimizi kabul edeceğiz. İletişim Fakültemiz yapmış olduğu eğitimler çerçevesinde hem uygulamaya dönük hem de teorik tabanda gerçekten de deneyimli hocalarıyla üst düzey bir eğitim vermektedir. Türkiye'deki iletişim fakülteleri içerisinde sekizinci sırada yer alan fakültemiz gerçekten de eğitim kalitesi içinde bulunduğu kampüsün sağlamış olduğu geniş imkanlar çerçevesinde bir öğrencinin bir üniversiteden ve aynı zamanda bir fakülteden bekleyebileceği her türlü donanımı elde etme imkanına sahip olduğu bir yerdir. Dolayısıyla sizleri burada çok güzel bir üniversite, çok güzel bir kampüs, aynı zamanda donanımlı öğretim üyesi kadrosuyla, sahip olduğu imkanlarla çok güzel bir eğitim verebilecek bir fakülte sizleri beklemektedir. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Heyecanla sizlerin tercihlerini fakültemizde, tercihleri neticesinde fakültemizde sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şansınız, bahtınız açık olsun.
PAÜ'nün toplulukları çok aktif bir şekilde olması, bunlara katılarak kendimi geliştirmek, toplulukların e, her türlü imkandan yararlanmak, onlarla etkinliklere katılmak benim kişisel gelişimim açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, hocalarla iletişimin e, liseden daha farklı olması, daha çok böyle e, bazen arkadaş, bazen abla, bazen e, gerçekten bir aile gibi olabiliyorsun. E, o kadar samimi ve özellikle İletişim Fakültesi öğretim üyeleri bu açıdan çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. E, her türlü fırsattan yararlanarak ki PAÜ bu konuda çok fazla olanağa sahip. Öğretim üyeleri açısından, topluluklar açısından, sürdürdüğü etkinlikler açısından her türlü kendini geliştirme imkanı olan her türlü fırsatı değerlendirmelerini öneririm.